Hanımlar beyler, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz efendim. Kelebek moduna şiddetli bir iniş yapıyorum. Benimle inen birisi daha var. Bundan sonra da gökyüzü şöleni modunu oynayacağız arkadaşlar ama önce şu gelen arkadaşımı almayı deneyeceğim. Bir saniye abicim, şuradan silahımı ver de. Bu çocuk aşağıya düştü ha. Başka geç gelen var mı? Başka geç gelen yok. O çocuğu kaçırdık, binanın içine girdi. Tamam abi, sıkıntı yok, buluruz. Loot'umuzu yapalım, buluruz abi, hiç sıkıntı yok. Bu çocuk binanın içine girdi, çıkmıyor arkadaşlar. Başka taraftaki adamlarla çatışıyor da. Ne yapıyorsun? Camdan mı giremedin? E tabi doksan altmış doksan alırsan giremezsin ya. Birazcık minik bir zayıflamanız lazım beyefendi. Patates var, telaşa gerek yok. Patates en sevdiğim. Hadi bakayım. Bu ön binadaki kıpırtıların sebebini çözemedim abicim. Patates midir, gerçek midir? Yo, lan gerçek. Dinçer ne yapıyorsun kankam? Hiç sesle kulaklıksız oynuyor galiba. Oha, bu nasıl loot arkadaşlar? Rush geliyor lan bana. Allah, sağ tarafta bir fight dönüyor. Bir dakika, şuradan sokarsak. Girdi mi? Girmedi abicim. Sis lan. Geri geldim. Öylece çıkıp gideceğimi mi sandınız? İntikam istiyorum. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar sizinle bir challenge yapıyoruz. Eğer bu videonun beğenisi akşam sekize kadar beş yüz beğeniyi geçerse ikinci videoyu hızlıca paylaşıyorum bak. Bu videonun beğenisi beş yüzü geçsin. beş yüzü geçtiği an direkt yeni video kanalda olacak. Böyle bir challenge başlatıyorum. Haydi bakalım challenge'a katılın. Başarılı olabilecek miyiz? Akşam sekize kadar vaktimiz var bu arada. sekizden önce beş yüz beğeniyi geçersek direkt yeni videoyu paylaşıyorum ama sekizi geçtikten sonra olursa artık bir sonraki güne paylaşırız. Sağ tarafta bir pompalı var. O yüzden beğenileri göndermeyi unutmayınız. Challenge başladı. beş yüz beğeniye koşuyoruz. Oğlum bu herif kanalda ha bak. Kanala rush geliyor. Bir dakika. Bayıldı. Aha. Aa, ben baydım, o çekti. Bir kişi daha geliyor. Bak. Onun da canını azalttım, o çekti. Abi adama çalışıyoruz. Yemin ederim bu kanaldaki adama çalışmaya başladım bak. Bir şey değil mi? Hepsini benim sayemde aldı ha. Ee, nerede bu? Aha. Açma kelebek. Yapma. Abicim. Abicim headshot yiyorsun. Arkadaşlar ya. Beleş beleş killer aldı vallahi herif. Ona gıcık oldum, onu almamız lazım. Artık benim de kelebeğim var. Şu binaya çıkarsam naneyi yiyebilirsin. Dur. Atma, vuramıyorsun da zaten, vuruyorsun. Bekle bekle. Nane nedir, nasıl yenilir göstereceğim şimdi sana. Ağaçta ha bu. Oo Molly. Lan. Yanarım ha, yapma. Lan bir tane daha attın. Ne istiyorsun oğlum? Kömür mü olayım istiyorsun? Yalnız yanmıyorum kankam. Küçücük bir delik vurdum. Burada cam basıyorum. Geliyor adam. Arkadaşlar bu karşı tarafa bir yere geçti de nerede olduğunu anlayamadım. Çok hızlı şöyle yer değişelim. Belki ateş eder. Ateş de etmiyor. Bu arada kimse de gelmedi buraya. Herkes gökyüzü şöleni modunu oynuyor abicim bugün bak. Bugün değil, bu aralar hep öyle. Sen beni mi arıyorsun? Sen beni mi arıyorsun sen? Bak buradayım. Bir tane de patates. Bir alana bir patates bedava. P U B G'nin yeni kampanyası, katılmak için videoya beğeni gönderebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Challenge'ı unutmayın ha bak. beş yüz beğeniyi geçerseniz saat sekizden önce direkt yeni bölüm abicim. Benden söylemesi yani. Burada birisi pıt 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 atıyordu. Airdrop'u mu çözdü acaba? Şu çatıya gidebilir miyiz? Vallahi gidiyoruz. Oy! Solda bir ses var. Patates de burada bir kişi var abicim. Onun çıkmasını bekleyeceğim. Bak karşıdaki evde ayak sesini duydum abi. Bekle, o onlarla çatışsın. M iki yüz kırk dokuz var elinde. Kafası karışsın diye şuraya bir tane sis atıyorum arkadaşlar. Bakalım tuzağa düşecek mi? Solda bir patates daha var. Şöyle yapıştırdım. Kıpırtı başladı, çatıya çıkmış bak. Ulan ne adamsın var ya. Nerede? Çen sisleri gördün de. Bu çiçek de bana attırmayı seviyor ha. Çen sisleri gördün de oraya çıktın mı? Adamımı alacaksın sen. Lan oğlum dur bak. Dört bir yanıma patates sarmış arkadaşlar. Dedim size bir alana bir bedava diye. Hadi bakayım. O arkadaşın kaskı üçtü.
Gidip onu alalım. Biraz hasar verdik ama olsun. İki kasktan iyidir. Oo tertemiz lan. Hasarsız vallahi. Mis. Arkadaşlar Pochinki'den aşağıya doğru çatışma sesleri geliyor. Bir tane patatese birisi ateş etti oğlum bak. Bak. Bu patates. Lan. Lan yavrum. Buna ateş eden biri var abicim, ben onu arıyorum. Gördüm. Ulan sen var ya. Ee? Ya oho, yerim benim her yerim belli oldu. Lan vallahi bitirir ha bak. Denk getirsen nane yiyebiliriz. Tamam, Pochinki tertemiz. Hadi bakayım. Araba geliyor bak karşıdan. Soldan. Dursana bir. Durdu. Lan ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Dur deyince durulur mu hiç? Bas git yoluna. Sıkıntılı bir erdem var burada, görmüyor musun? Şu şarjörü değişelim de arkadaşlar. Okey hadi go. Karşı tarafta bir tane araba durmuş. Ve yanında Barkıl var abicim. Ne alaka? Bak görüyor musun? Kankam tut. E takımın son üyesi buymuş. Büyük ihtimal ya duşta ya tuvalete gitti arkadaşlar. İkisinden biri. İkisinden birinden şüphelendim ya. Onun arabasını alacağım. Buggy ile gitmeyi sevmiyorum abicim. Işınla beni şuraya. Hadi bakayım, arabayı hoplattık. Loot'a bak. Çöp. Çıkıp gidelim abi. Arkadaşlar köprüden yerin altına doğru gömülen bir akrep gördüm. Gözümden kaçmaz. Karşı taraf alan dışı. Bu niye o tarafa geçti hiçbir fikrim yok abicim. Bak o taraftan gitti. Oğlum bu ne yapıyor lan orada? Arabayı tokatlıyor akrep. Ne yapıyor bak, arabanın geçmesine izin vermiyor. Aha çatışma çıktı. Yo, takım arkadaşı. Bak bak kendini sokturduğu yere dimdik oldu geliyor, görüyor musun? Tövbeler olsun neler gördüm ya. Arkadaşı da kaykaya binmiş ha bak. İn aşağıya, düşeceksin kayacaksın bir yerini kıracaksın ya. O gitti abicim, akrep geldi. Kankam. Oynamazsan. Ay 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 iki tane yedi. Yapma. Eve çıkacak arkadaşlar. Bir saat şimdi onu bekleyeceğiz ya. Oynasak mı? Lan bu kadim göz kullanıyor. Ha yerimi görecek. Arkama markama gelecek. Bir dakika arkadaşlar. Kadim gözü açtı. Naneyi yiyebiliriz her an. Çok hızlı bir şekilde çıkalım buradan. Zaten alan da geliyor. O kullansın kadim gözü. Şöyle alandan bir yer kapmamız lazım. Bak şu kulübe alandaysa çok güzel olur abicim. Kulübe de alanda. İleriye de bir tane airdrop düştü de. Sağ tepeden pıt diye bir ses geldi. Dur, arabayı şöyle güzel koyalım. Tamam. Ee sen şimdi alan dışı kaldın. Var mı bir, bir B planın var mı? B planın. Buradan bir ses geldi ama dur bakalım. Bak adamın daha A planı yok ki B planı olsun bak. Daha daha birinci planı yanlış yapmış. Tövbeler olsun ya. Ne diyeyim ki ben buna ya. Tepecikte birisi var arkadaşlar, pıtır pıtır atıyor. Bak elinde K N T var ha. Ay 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 ay. M dört artı Kar doksan sekiz kullanıyor galiba. Değil mi? M dört artı M yirmi dört de olabilir. Yalnız ayak sesimi duyacak o birazcık. Sıkıntı. Zıplıyor. Duydu abi ya. Oo yerde yatıyor bak. Bir dakika şunu çıkar. İmkanı var mıdır ya? He? Ya imkanı var mıdır? Yirmi ya. O da gitti arkadaşlar. Kaldı iki kişi. Ara ki bulasın. İki kişiden biri patates lan. Saçmalığa bak. Son bir kişi arkadaşlar. Onu da üç saattir arıyorum vallahi. Ama yok. Oha. Samanın arkasında. Abi tamam abi. Niye K N T atıyorsun? Tarasana beni. Çok yanlış. Tarihin en büyük yanlışı bak, ben sana söyleyeyim. Şimdi alanda mı o? Alanda gibi görünüyor. Yalnız ben daha avantajlıyım abicim. Ee, şu ağaca gidebiliriz aslında, bir dakika.
Şimdi orayı bombeleyebiliriz. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şöyle beni bir göremesin. Minik bir yaklaşacağım, tamam mı? Bir tane sis atalım. Bomba mesafesine girip direkt orayı bombalayacağım abicim. Tamam. Şimdi bak buraya gittiğimi göremiyor. Kankam şu bir molly. Bilmiyorum gider mi? Şu bir bombe. Şu da iki bombe. Patla. Patla, uğraştırma. Yakına düşmüş ya. Yok ya, yakına düşmüş arkadaşlar bombalar. Alanı inanılmaz güzel verdi abicim. Direkt bizde bak oyun. Mecbur çıkmak zorunda abicim. Yani çıkıyor. Bir hata yapmazsak. Dur easy. Sağdan çıkmamı bekliyor da ben de soldan çıkarım. Hadi bakayım. Win geldi. Bu dansa kısaca fıtı fıtı dansı diyebilirsin. on sekiz kill üç milyar yüz yedi milyon hasar. Hanımların dikkatine. Alfa Erdem ayağınıza geldi. Hadi bakayım. Şuradan güzel bir silah verirsen. Ver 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 ver. Ay ay yağmur yağıyor arkadaşlar. <laughs> Erangel'da fena bir yağmur var da. Ulan bir scope olaydı ya. O niye öyle süzülüyor? Bir dakika, mermiden yana sıkıntımız var. Arkaya bir indi. Kız ne yapıyorsun? Vallahi çok güzel kırmızı kırmızı giymişsin. En sevdiğim. Gitme kuzum gitme ya. Kırmızı giymişsin seviyorum diyorum. Bak aşağıya inmiyor eğim bak. İlla böyle kırmızılı için aşağıya ineceğiz. Ondan sonra buradan böyle zıplayacağız. Bak. Gökyüzü şöleninde istenmeyen hareketler. Hadi bakayım. Bir dakika, sol tarafa bin kişi birden indi ha. Bak yanlış olmasın. Bu sol taraftan ne var ki ayak sesi geliyor. Aha. Şş, elinde Uzi var ha. Vallahi bayıltır. O ne? Ağacın dibine yapmayalım lütfen. Ağacın dibine yapıyorsunuz. Pis pis kokuyor ondan sonra. Gökyüzü şöleni modunu mahvediyorsunuz. Bir anda üç kilo oldu abicim. İleriye doğru dalmamız lazım. Karşı binadalar ha. Şuradan atla. Atlama atlama. Su var atlama. Tüküreydim. Niye atlıyorsun? Abi önümdeki bina dolu, yürüyemiyorum. Çabuk yavrum çabuk yavrum. Tamam. Sakin olun. Minik bir suya battık. Bir ya da iki abicim. Aşağıya inmiş. Aha. Kankam çok yamuk yamuk geliyorsun ama. Beyefendi. Düştü. Lan ya düştü diye bıraktım. Vallahi düştü diye bıraktım çırpı bacağı ya. Challenge ne durumda arkadaşlar? beş yüz beğeniye doğru gidiyor muyuz? Bak ara ara hatırlatıyorum. Çatıya inemedik. Akşam sekize kadar beş yüz beğeniyi geçerse videomuz yeni video şık diye yayında, geçmezse artık bir sonraki sefere videomuz yayında. Burada birisi var ha. Bir buçuk saattir loot yapıyor. Aşağıya atladı. Arabaya binecek. Yo bilmiyor. Bu ne yapıyor lan bu? Enteresan hareketler. Karşı taraftan bir Uzi sesi geldi abicim bak. Uzi'yi duydum mu içim gıdıklanıyor. Direkt geliyorum. Bekle. Solda da bir ses var mı? Soldaki patates. Ha, Uzili. Evet, Uzili bunu alıyor. Ondan sonra da sanki hiç ben yokmuşum gibi çıkıp üzerime doğru koşmaya başlıyor. Enteresan işler. Ya şu... O bayıldı gitti. Şu gökyüzü şöleni modunda yukarıda birazcık daha hayatta kalmak isterdim ya. Ama gelecek arkadaşlar. Bayağı bir zaman geçmiş oynamayalı. Unutmuşum, biraz alışayım. Güzel maçlar çıkaracağız gökyüzü şöleninden. Adamın patatesini çalıp çırptım. Hadi bakayım. Burada bir patates var ama başka biri daha var abi. Biriyle çatıştı. Patates tamam. Bir kişi daha var ama. Var abicim. Alt katta geziyor bak kıpır kıpır bak. Nereye gidiyorsun? Elinde pompalı var ha onun da. Ama ama ben hasar verdiğim için ağzıma D B S soktu. Sıkıntı yok. Telaşa gerek yok, aldık arkadaşlar. Uçur bizi dokuma halı. Hadi bakayım. Bu halıyı dokuyan kör olmuş. Yine ölümüne gemi takibine başladım. Birisi atlıyor oğlum kimden lan? Niye iniyorsun aşağıya? Lan gemiye çıkmışsın, aşağıya niye iniyorsun?
Bir tane. <laughs> Bir tane değse düşecek. Bir tane değdiremedim adama. Geliyorum ulan bak. Gözüm karadır ha benim, haberin olsun. Ağacın arkasında duruyor, yukarıya çıkmadan almamız lazım. O tekrar kaçacak. Bomba iş yapar diye düşünüyorum. Bomba geliyor bomba ya lele ya lele. Hatta üstüne gidesim var. Patladı güzel. Kankam ya lelelli. Bu niye gemiye çıktı? Gemiden aşağıya indi, tekrar gemiye çıkmaya çalışıyor. Şu gemiyi bir salın. Loot'a bakar mısın? İnanılmaz kötü ya. Şuradan bir airdrop çözmemiz yok mu? Ya şu canım gitmesin ya. Aa, havan topu. Versene. Tamam. Arkadaşlar gemiyi ölümüne takip ediyorum ve burada iki kişi indi gemiden. Sürekli bir gemiden aşağıya atlayanlar var da. Nereye gittikleri hakkında herhangi bir fikrim yok abicim. Lan bunlar kiliseye gitmişler ha. Niye ki? Yapma. Scar'a eklenti takmamışız. Göklere gidiyor mermiler. Bir kişi daha var da. Kankam bir göster de bitsin be. Teşekkür. Bayıldı mı? Vallahi bayıldı. Teşekkür ederim balım benim. Yalnız bunun arkadaşı var mıdır kilisede gerçi? Olsa bu o tarafa sürünürdü, ateş ederdi. Kafamda deli sorular. Bunların lootlarına bakalım arkadaşlar ya, o kadar vurduk. yedi altmış iki beş elli altı en lazım olan şeyler abicim. M dördü de alalım. Mis gibiyim. Hadi gidelim. Bir A V M istiyorum, A V M. Ay, otuz ikinci drop'umda A V M'yi buldum. Artık daha tehlikeliyim, hadi bakayım. Alan gittikçe daralıyor arkadaşlar. Havada halı uçuyor lan. Bir dakika. Kankam ne yapıyorsun? İnelim halıdan. Alo. Şarjı bitti halının. Alo kankam. Ama bir şey diyeceğim. Halının şarjını bitiriyorsun. Bir arkadaşı daha var ha. Bir dakika. Ö- öldü mü? Aa vallahi gitti. Kili geldi direkt. <laughs> Lan herif yüksekten düşerek öldü ha. De bu niye ölmüyor? Bir dakika, oraya oynamamız lazım. Kankam sana bir havada A V M gelir mi? Kankam tut. Ulan var ya. Çok güzel süzülüyorsunuz. Bu bana sinirli sinirli. Bir dakika, çatıya çıkmam lazım. Çabuk indir indir indir. Adam gördü benim buraya geldiğimi sen indirene kadar. Şimdi hem güzel yerimiz hem kötü, hem açıktayız hem iyiyiz. Ortalık bir karışık arkadaşlar. Bu ne? Ha, o adammış. Ulan başkası geldi sandım ha. Az önce paraşütle süzülen. Aha, bombamız da yok. O buraya bir bomba atarsa var ya on altı parçaya bölürüm arkadaşlar. Bir sen eksiktin ha. Bir kafamın üzerinde uçan halı eksikti bak. Lan bu aşağıdaki çocuk ha. Yerimi üstüme iniyor. Aha, eğim kalkmıyor. Yapma. Aşağıda gezen çocuk yerimi tespit için halıyla minik bir navigasyon yaptı. Uyanık uyanık. Şu ne? Kırmızı pijamalı patates. En sevdiğim. Arkadaşlar karşı tepede sıkıntı. Aha. Hayır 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 hayır. Ulan neremizi görüyorsun? Götüm mü büyük benim acaba? Nerede? Bir geliyor. Arkadaşlar galiba totomuz görünüyor. O ne? Postal açtı. Şey postal ne ya? <laughs> Hadi. Nice. Portal portal. <laughs> Postal ayakkabı oğlum. Bir dakika. İki kişiler ha onlar. Biri şu ağaçta da ayağa kalkamıyorum. Aha bir postal daha açıldı. Oraya gidip arkadaşını kurtaracak ya da baygın ona sürünecek. Şu arkadaki bana izin verse ayağa kalkacağım da çok kötü sıkıştım ya. Vallahi hiç hiç hoşuma gitmedi ama. Adamlar dibime geldi. Şu anda burada... Aha yanıyorum. Üf. Yanma ne olur yanma.
Lan sönsene ha. Halı geçiyor. Şu anda burada üç kişiyiz abicim. Zaten toplam dört kişi var benimle beraber. Bir dakika. Minik bir naneyi yiyorum gibi. Şu halı kafamı çok karıştırıyor. İn lan aşağıya. Buraya çıkabiliyorlar mı? Buraya çıkamıyorlar değil mi? Buraya çıkarlarsa portalla çıkabilirler. Bomba. Gümledim gibi. Sıkıntı yok. Aha, biri birini baydı abicim. Ne baydı, bitirdi. iki ve bir kaldık arkadaşlar. Ortalık bir karman çorman. Bir bomba daha geldi de. Sıkıntı yok. Yalnız dans bombası atarlarsa öldük. Çok kafamı karıştırıyorlar ama. Hı-hı. Düz git. Aynen öyle. Bak bu şey değil mi? Bu çok güzel oldu abicim. Bir kişi altımda, bir kişi de baygın. En sevdiğimiz senaryo. Şimdi onu kaldırmasına izin vereceğim. Arkadaşının yanına gitsin, dans bombası atacağım arkadaşlar. Portal açtı, ışınlanacak. Işınlansana, ışından bir çık. Aa hayır, sürünüyor. Hayır hayır hayır. Aha giremedi. <laughs> Son saniye. Hayattaki şansım arkadaşlar. Portal bozuldu oğlum son saniyede. Çok güzel oldu. Portalın canını ben götürdüm herhalde değil mi, ateş ettim diye. bir ve bir kaldık. Alt odaya dans bombası atıp giriyorum. Allah cezası, nereye attın dans bombasını? Kendime attım. Arkadaşlar çık. Bakamaz. Dans bombası var. Bakamıyorken şöyle yer değiştirelim abicim. Tamam. Yalnız iyi geldim ha. Adama da göstermedim yani geldiğimi bak. Hem alandayım, orası bu arada alan mı? Alan gibi galiba. Emin değilim. Çok güzel yerim var. Adam hala orada oğlum. Bak şu incecik açıdan. Win geldi. Hadi bakayım. Bu dansa kısaca fıtı fıtı dansı diyebilirsin. on altı kill iki milyar altı yüz yirmi beş milyon hasar.